Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle falafel yapacağız. Benim iki adet orta boy soğanım var, küçük. Bir adet sarımsağım var. Rondomu atıyorum. iki su bardağı haşlanmış nohutum var. Biraz yarım demete yakın maydanozum var. Şimdi, şimdi bunların hepsini kıydıracağız. Şimdi bunları karıştırıyoruz robotumuzla. İçerisine bir çay kaşığı da karbonat attım. Şimdi tekrar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi yoğurduk. Şimdi üzerine streç film kapatıp yarım saat, bir saat veya buzdolabında bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi rondomuzdan kıydık. Bir adet yumurtamız, iki yemek kaşığı unumuzu döküyoruz. Ve baharatlarımız var. Tuz, kırmızı toz biber, kimyon ve karabiberimiz. Hepsini içerisine attık. Evet arkadaşlar, harcımız bir saat buzdolabında dinlendi. Şimdi harcımızdan şöyle küçük toplar alıyorum. Kızgın yağımızın içine atacağız bunları. Evet hanımlar, falafellerimiz kızarıyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kızaranları alıyoruz. Şöyle bir havlu kağıdımızın üzerine. Evet hanımlar, şimdi falafelimizin yanına yoğurtlu sosumuzu yapıyoruz. Bir adet sarımsağımı doğradım. Bir kaseye yakın yoğurdumu koydum. İsteğe göre limon da damlatabilirsiniz. Yoğurdumuzun içerisine üç tatlı kaşığı tahinimi koyuyorum.
Ve bunları bir güzel karıştırıyoruz. Evet hanımlar, falafellerimiz kızardı. Şu anda yemeğe hazır. Gerçekten mis gibi de koktu kızartırken. Yoğurtlu tahinli yanına sosumuzu da yaptık. İsterseniz taze soğan, domates, marul yiyebilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dilerim. Herkese afiyet olsun.